Robota komut uyguladım.
Hangi komutu verdin?
Sağa sola dön, topu at, sonra geri dön gibi komutlar verdim.
Bu atölye çalışmaları ders saatleri içinde ders programının bir parçası olarak uygulanıyor. Ama sınava olan not verilen derslerden değil bu çalışmalar. Çünkü bu atölyelerde ders değil hayatın kendisi var.
Ekonomi notları: borsa günü 67.810 puandan tamamladı. Dolar 1 lira 79 kuruş, avro ise 2 lira 31 kuruştan işlem gördü. Cumhuriyet altını 673 liradan alıcı buldu. Ana haberi burada noktalıyoruz ancak daha fazla haber ve ayrıntıyı TRT Haber'in internet, Twitter ve Facebook adreslerinden takip edebilirsiniz. İyi akşamlar efendim, hoşçakalın.
Bir kart finans güzelliği daha.